Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yanıt Yayınları'nın hazırlamış olduğu Türkiye Geneli TYT 1 denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım Yanıt Yayınları bizlere neler sormuş. Evet arkadaşlar, 6 soru ile denemeye başlıyoruz. Ne diyor burada? Aşağıdaki haritada bazı merkezler numaralandırılarak gösterilmiştir. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tamam numara var. 21 Mart'ta bu yerlerle ilgili olarak aşağıdaki hangisi söylenemez? Hatırladınız mı? ÖSYM'de çıkmış bir soruya benziyor bu. Yerçekim kuvveti en az olduğu merkez 3'tür. Nerede? Evet, ekvatorda arkadaşlar yerçekimi en azdır. Doğru. En az olduğu merkez 3, ekvator. B. Aynı boydaki bir cismin öğle vakti gölge boyu 1 numaralı merkezde 2 numaralı merkeze göre daha uzundur. 1 numaralı merkez ekvatora daha yakın, 2 numaralı merkez kutba daha yakın. Arkadaşlar gölge boyu 1'de 2'den daha kısadır. Tamam mı? Yani burada daha uzun dediği bu yanlıştır. Şuna demesi lazım ki daha kısadır demesi lazım. Bu yanlış. C'ye gelelim. 4 numaralı merkezde kuzeyden, nerede 4? Evet, kuzeyden. 5 numaralı merkezde güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Evet, kutuplardan geldiği için sıcaklığı düşürecektir. Doğrudur arkadaşlar. 3 numaralı merkezdeki orman üst sınırı, evet, ekvatorda. 4 numaralı merkezde daha yüksektir. 4 numaralıya göre. Evet, ekvatorda orman üst sınırı 5000 metreye kadar örnek veriyorum çıkabilirken 4 numaralı merkezde 4000 metre diyebilirsiniz arkadaşlar. Doğru. 3 numaralı merkez güneş ışınlarını 4 numaralı merkeze göre daha büyük açıyla alır. 3 numara neresi? Ekvator. Tabii ki daha büyük açıyla alacaktır arkadaşlar. Burada doğru cevabımız ne olur? B seçeneği olmuş olur. Yani şöyle bakınız, şunu dünya olarak varsayın. Güneş ışınları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe az daraldığı için arkadaşlar gölge kutba yakın olan yerde daha uzun olacaktır. Tamam, bu yüzden cevabımız B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Gelelim 7. sorumuza şöyle. Yaklaşalım biraz. Evet, 7'de bize ne soruluyor? Türkiye'deki akarsular üzerinde ulaşım yapılamamasında özelliklerinden hangileri daha çok etkilidir? Şimdi arkadaşlar bir akarsuda ulaşım yapamıyorsanız bu akarsu atıyorum öncelikle hızlı akıyordur. Tamam mı? Hızlı akıyor. Yani yer şekilleri engebelidir diyebilirsin. Tamam, engebeli yüzey şekilleri vardır. Ya da mesela hiç akmıyor da diyebilirsin. Yani rejim düzensizdir de diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela rejimler Düzensiz de diyebilirsiniz. Sonra ne diyebilirsin? Akarsu ulaşım yapılması içerisinde yani genç arazilerde olmasıyla alakalı da diyebilirsiniz. Mesela bakalım daha çok. Bir, akımların az olması. Evet, akımın az olması dursun. Rejimlerinin düzensiz olması. Evet, bu kesin var arkadaşlar. Tamam, daha çok rejim. Çünkü bir düzensiz rejimlerde siz daha çok şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Türkiye için konuşuyorum. Ulaşım faaliyetleri yapamazsınız. Havzalarına barajın kurulması. Yani havzasında barajın kurulması ulaşım konusunda etkili değil. 3'ü atıyorum hemen. Bakayım 3. Evet, 3'ü attık. 3 olanları. Bazılarının kapalı havza özelliği göstermesi. Yani şimdi kapalı havza dediğimiz Türkiye'de mesela neresi var? Tuz Gölü kapalı havzası, Hazar kapalı havzası var arkadaşlar. Bu ulaşımla alakalı bir durum söz konusu değil. Kapalı havza ya da açık havza olma özelliği nedir? Akarsuyun suyunu denize ulaştırıp ulaştıramaması. Eğer ulaştıramıyorsa kapalı havzadır. O zaman 4 de değil arkadaşlar. Burada bizim cevabımız zaten A seçeneği çıkıyor ama akımların az olması rejimle bağlantılı. Onun için atıyorum yazın daha az akarlar, kışın daha fazla akarlar. Genel olarak akımları Türkiye'deki akarsuların daha azdır. Burada doğru cevap nedir? A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim 8. soruya doğru ilerleyelim şöyle. Evet, geldik 8. soruya. Aşağıda bir ülkeyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bakalım ne diyor? Yıllık yağış miktarı 830 milimetre civarında ülkenin %25'i deniz seviyesinin altındadır. %49'un ise ortalama yükseltisi 1 metrenin altında veya deniz seviyesinde. Tamam, muhtemelen bu Hollanda'dan bahsediyor arkadaşlar. Devam. Çalışan nüfusun %3'ü tarım, %27'si sanayi ve %70'i hizmet sektöründe. Evet, zaten gelişmiş ülke Hollanda, tekrar diyebilirim. Aritmetik nüfus yoğunluğu 395 kişi olan ülkede kişi başına düşen milli gelir 58 bin dolar civarıdır. Yani garanti bu gelişmiş ülke zaten arkadaşlar. <laughs> Tamam. Ülkenin ihraç ettiği ürünler %25'i tarım ve hayvancılık ürünleridir. Tamam. Burada kesinleşti. Bu ülke Hollanda arkadaşlar. Tamam. Bu ülkenin türlerinden hangileri yer aldığı söylenemez. Gelişmiş bir bölge midir? Evet, bu söylenebilir arkadaşlar. Bir olanı atıyorsun. Yükseltisi az ve alçak bölge. Yükseltisi az alçak bölge olduğu söylenebilir. Evet. Tsunami bölgesi. Burada yani deprem vesaire bir şey söylemiş mi bana? Söyledi mi? Söylemedi. Söylemediği için bu söylenemez. Bu gitti. Yani 3 olmayanı atıyorsun. Nüfus artış hızı yüksek bölge. Yani nüfus artış hızı zaten bu gelişmiş bir ülke olduğu için nüfus artış hızı yüksek yerine düşük olması lazım. Bunu da söyleyemezsin. Yüksek gelirli bölge tabii ki. Milli gelire bak, 58 bin dolar arkadaşlar. Bu da söylenir. Söylenemeyenler 3 ve 4 yani Denizli olacak arkadaşlar. Gelelim 9. soruya geçelim.
Evet arkadaşlar, 9. soruda ne diyor? Aşağıdaki grafiklerde bir ülkede 1970-2020 yılları arasında 6 yaş ve üzerindeki nüfusun en son mezun olduğu öğretim kurumuna göre eğitim seviyesi gösterilmiştir. Tamam. Eğitim seviyeleri ilk öğretim, orta öğretim, yüksek öğretim. Erkek nüfus oranı, kadın nüfus oranı da vermiş bize. Grafiklerdeki bilgilerden yararlanarak ülke ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Bir bakalım buna. Şıklardan gidelim. Kadın ve erkek nüfus eğitim olanaklarının eşit olarak yararlanamamaktadır. Şimdi bakalım burada. Arkadaşlar kadın normalde eşit olması lazımken atıyorum yüksek öğretimde burada %10, erkek %14. 2010'da kadın %8, erkek %12. Evet, bu söylenebilir arkadaşlar. Yani eşit değil. Yani kadın nüfusun erkek nüfus oranla yüksek öğretime katılım oranı daha düşüktür. Evet, katılım oranı daha düşük. Yıllara göre eğitim seviyesi genel olarak yükselmektedir. Evet, dikkat edin, yıllara göre eğitim seviyesi yükselmektedir değil mi? Evet, doğru. Kadın ve erkek nüfusun yarısından fazlası ilköğretim mezunudur demiş arkadaşlar burada. Değil mi? Kadın ve erkek nüfusun yarısından fazlası ilköğretim mezunu. Şuraya baktığımız zaman evet arkadaşlar, kadın ve erkek nüfusun yarısından fazla zaten nüfus oranı vermiş. İlköğretim mezunu olduğunu buradan çıkartabilirsiniz. Gelelim E'ye. 1980-2020 yıl arası bazı yıllarda kadın nüfusun yüksek öğretime katılım oranı azalmıştır. 80-2020 yani şu alanda yüksek öğretime katılım oranı. Bak 12, 13, 14, 18 katılım oranı bu pardon orta öğretim yüksek öğretime bakıyorum. 6, 7, 8, 10. Azalma yok arkadaşlar. Artma var burada. Yani burada doğru cevap ne olacak? E seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. 10. soruya gelelim. 10. soruda ne sormuşlar? Bize hemen şöyle biraz yakınlaşalım bari. Tamam. İlkbahar aylarında kar erimelerinin fazla olması, yıllık yağış miktarının fazla olması, kirli toprakların bulunması, yamaç eğiminin fazla eğime paralel uzanması, yamaç eğimi, kirli toprak, yağış diyorsan bunlar birleşiyorsa arkadaşlar bu sana heyelan işaret eder. Bakalım bir bölgede yukarıdaki özelliklerin görülmesi aşağıda hangisinin etkisi daha fazla arttırır? Heyelan bul burada var mı? Tarımsal faaliyeti arttırmaz. Karşı çözünme değil. Heyelan burada yer alıyor. Değil mi? Akarsuların biriktirme değil. Lav. Zaten bu lav diyorsa arkadaşlar volkan olması lazım. Böyle bir şey yok. Burada doğru cevap nedir? Heyelandır arkadaşlar. Ha. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Muhtemelen geçen yılki ÖSYM'nin hazırladığı TYT denemesinden göre yakın soruları vardı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hoşça kalın.